Merhaba arkadaşlar, bugün sekizinci sınıf Koza Yayınları sayfa elli altıdaki alıştırmalar kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Karesel bölge biçimindeki bir karton parçasının alanı yirmi dört santimetre karedir. Bu kartonun bir kenarının uzunluğu A kök B biçiminde bulunuz demiş. Alanı bakın yirmi dört olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bir kenarın uzunluğunu bulmamız için kök yirmi dört lazım bize. Bunu da A kök B biçiminde yazmamız istenmiş. Bunu bulmanın iki tane yöntemi var. Ya asal çarpan algoritmasından çizip iki tane olanları kök dışına, bir tane olanları kök içinde bırakacağız. Ya da arkadaşlar yirmi dördü tam kare ifadelerin çarpımı şeklinde dört çarpı altı şeklinde düşünüp dört karekök dışına çık-, çıkabilen bir ifade iki olarak dışarıya çıktı. altı ise kök dışına çıkamaz. iki altı şeklinde olduğunu direkt sonuca ulaşabilirsiniz. Ya tam kare ifadenin çarpımı şeklinde yazmanız gerekir ya da asal çarpan algoritmasından iki tane olanları kök dışına alarak çözmemiz gerekir. Birinci sorumuzun cevabı iki kök altı olarak bulunmuş oldu. Diğer yöntemi arkadaşlar ikinci soruda, üçüncü soruda kullanarak size diğer yöntemi de anlatmış olacağız. Birinci sorumuzun cevabı iki kök altı olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuza geçtiğimizde hemen burayı temizledik. Aşağıdaki alanları verilen karesel bölgelerin birer kenar uzunluklarını A kökte bulunuz. Alan verilmiş, yine karekökünü alacağız. Yani bu kök seksenin karekökünü alacağız. Kök sekseni bulmamız lazım. Bu ifade arkadaşlar yine yukarıda yaptığımız gibi on altı çarpı beş ifadesine eşit. on altı tam kare bir ifade. dört olarak dışarıya çıkar. beş ise, beş ise kök dışına çıkmadığı için kök içinde kaldı. dört kök beş olarak ilk ifademizin bir kenar uzunluğunu tespit etmiş olduk. İkinci ifademizde kök yüz yirmi lazım. Bakın burada arkadaşlar kök yüz yirmiyi bulmak için diğer yöntemimizi kullanalım. yüz yirminin yanına asal çarpan algoritmasını çizdim. ikiye böldüğümüzde altmış, ikiye böldüğümüzde otuz, ikiye böldüğümüzde on beş, beş, beşe böldüğümüzde bir oldu. iki tane olan iki dışarıya çıkar. Başka iki tane olmadığı için bunların hepsi içeriye yazılacak. Bir tane olanların hepsini içeriye yazdım ve içeridekileri çarpıyorum. Dışarıda iki var. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Yani iki kök otuz olarak cevabımız bulunmuş oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cevabımız iki kök otuz olması gerekti. iki tane olanlar kök dışına çıkar. Bir tane kalanlar kök içinde kalarak cevaba ulaşmış oluruz. Diğer örneğimizi de bu yöntemle çözelim. Kök dört yüz elli bize lazım. dört yüz elliyi yazıyorum. Asal çarpanı böldüm iki yüz yirmi beş. beşe böldüm kırk.
beş yaptı. Evet. dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir şeklinde ilerledi. Burada sıralama değişti ama önemli değil arkadaşlar. Yine sonuca ulaşabiliriz. Bakın iki tane olan beş kök dışına yazılır. iki tane olan üç kök dışına yazılır. Bir tane olan iki ise kök, iç, kök, kök içine yazılır. beş ile üçü çarptığımızda on beş. Kök içinde de iki var. on beş kök iki olarak son şeklimizin bir kenar uzunluğunu da tespit etmiş olduk. Burada iki yüz yirmi beş çarpı ikinin olduğunu görürseniz daha işlem on beş çarpı on beş kök iki olarak bulursunuz. Eğer içerisindeki tam kare ifade aklınıza gelmezse asal çarpan algoritmasından da bu şekilde çözdüğünüzü anlatmış olduk. İkinci sorumuzda diyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Burayı temizledik. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. Üçüncü soruda demiş ki kök altmış üçü a kök b biçiminde yazınız. Bakın bu ifade dokuz çarpı yediye eşittir arkadaşlar. dokuz da dışarıya üç olarak çıktığı için üç kök yedi olarak cevabımız direkt bulunmuş olur. dokuz tam kare bir ifade. Onu yakalamamız gerekiyordu bu soruda. altmış ifadesinde dört çarpı on beşe eşit. Burada dört tam kare bir ifade iki olarak dışarıya çıkar. on beş, on beş ise kök içinde kalır. Yani iki kök on beş olarak B şıkkımızın cevabı ortaya çıkmış oldu. üç yüz otuz sekiz sayısı arkadaşlar. Bu biraz daha zor bir sayı. Hemen düşündüğümde üç yüz otuz sekiz ifadesinde sekiz, üç, on bir, on dört, ikiye yüz elli, yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuzu gördüm. Şimdi şöyle yapmamız lazım bu soruda. Ya ikiye bölerek yüz altmış dokuz, onun da on üç olduğunu falan yakalayabilirsiniz. Veya iki çarpı yüz, iki çarpı yüz altmış dokuz olduğunu yakala, yakalarsanız eğer üç yüz otuz sekizin yüz altmış dokuz tam kare bir ifade on üç olarak dışarıya çıkar. iki ise kök içinde kaldı. Yani on üç kök iki cevabına ulaştık. Kök üç yüz otuz sekiz birazcık burada zor görülmesi, zor görüken, gözüken bir ifadeymiş arkadaşlar. altmış dokuzun karesi on üç olarak, karekökü on üç olarak dışarıya çıkmış oldu. Evet, Ç şıkkıyla devam ettim. iki yüz kırk beş ifadesi var. iki yüz kırk beş ifadesi arkadaşlar sanki dokuz ve dokuza değil, bir dakika, beşe bölsem beş çarpı kırk dokuz. Evet, beş çarpı kırk dokuza eşit arkadaşlar. iki yüz kırk beşi yapıyor. Yine bunu görmesi kolay bir işlem değil. Burada beş çarpı kırk dokuz nedir arkadaşlar? kırk dokuz kök dışına yedi olarak çıkar. beş ise kök içinde kaldı. yedi kök beş olarak Ç şıkkımızda bulunmuş oldu. yüz yirmi altı sayısı arkadaşlar hangi ifadenin çarpımı?
on dört çarpı dokuz ifadesi arkadaşlar bu da. dokuz çarpı on dört doksan, dokuz kere dört otuz altı daha yüz yirmi altı yapar. Doğru. dokuz kök dışına üç olarak çıktı. on dört içeride kaldı. üç kök on dört olarak bu sorumuzun D şıkkımızın cevabı da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. E şıkkı iki yüz on altı. iki yüz on altı arkadaşlar otuz altı çarpı altı. otuz altı çarpı altıya eşit. yüz seksen otuz altı daha iki yüz on altı yapıyor. Doğru. otuz altı karekök dışına altı olarak çıktı. Diğer altı da karekök içinde kaldı. Kök altı olarak bulunmuş oldu. Gördüğünüz gibi birazcık bu sorularda A kök B şeklinde yazmak için görmek gerekiyor arkadaşlar. O da zamanla soru çözdükçe gelişen bir şey diyoruz. Ya da asal çarpan algoritmasını çizerek de soruları çözebilirsiniz dedik. F şıkkımızda devam ediyoruz. Yalnız burayı bir temizleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında F şıkkına geçeceğim. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. Şimdi buradaki otuz iki ifadesiyle başlayalım. otuz iki sekiz çarpı dörde eşit. on altı çarpı ikiye eşit. Şimdi oldu. on altı çarpı iki olduğu için on altı dışarıya çıkar. dört olarak. iki içeride kalacak. A küpten buradaki A kare dışarıya çıkar A olarak arkadaşlar. Bir tane A içeride kalır. B üzeri beşten B kare dışarıya çıkar. Bir tane B de içeride kalır. Burası karekök dışı. Hemen şurayı düzelttim. dört çarpı A çarpı B kare oldu. Karekök içi ise arkadaşlar burada bir tane ikimiz kaldı. Burada A kareyi A olarak dışarıya çıkarmıştım. Bir tane A içeride kaldı. Buradaki B dördü B kare olarak dışarıya çıkarmıştım. Bir tane B de içeride kaldı diyoruz arkadaşlar. dört A çarpı B kare kök içinde iki çarpı A çarpı B şeklinde bu ifade düzenlenmiş oldu. F şıkkımız diyoruz. Burada şuna dikkat. A kare A olarak dışarıya çıktı. Bir tane A da içeride kaldı arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. B üzeri beşte B üzeri dört B kare olarak dışarıya çıkar. Bir tane B de içeride kalır. Bunlara ekstra dikkat edelim. G şıkkına geçtiğimizde kırk sekiz on altı çarpı üçe eşit arkadaşlar. on altı dışarıya dört olarak çıktı. G şıkkını çözüyorum. İçeride üç kalacak. Çarpı M üzeri beş M kare olarak M üzeri dört dışarıya çıkar. İçeride bir tane M kaldı. N üzeri üç yine bakın buradaki mantığın aynısı. N kare dışarıya N olarak çıktı. Ve kök içinde bir tane N kalacak. Yani kalanları yazalım. üç kalmıştı çarpı M kareyi M dördü dışarıya almıştım. Bir tane M kalmıştı. N kareyi dışarıya almıştım. Bir tane de N içeride kalmıştı. G şıkkımızın cevabı da dört M kare N kök içinde üç çarpı M çarpı N şeklinde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Son olarak son şıkkımıza geçtiğimizde Bakın burada üç üzeri dört seksen bire eşit. Şunun yerine seksen bir yazalım. seksen biri dokuza böldüğümüzde ne yapar arkadaşlar? dokuz yapar. Bu dokuz da kök dışına direkt çıkar. üç olarak çıktı. Yani buradaki ifade direkt üç olarak dışarıya çıkıyor aslında sadeleştirdiğimizde. Çarpı x üzeri yedi, x üzeri altı var. Çift kuvvet olması lazım. Kök dışına çıkması lazım. Çıkması için. X üzeri altı, x üzeri üç olarak yani yarısı alınarak dışarıya çıktı. Çarpı x, y üzeri sekiz yarısı alınarak y üzeri dört olarak dışarıya çıktı. Kök içinde sadece arkadaşlar sayı kalmadı. Y de kalmadı. Sadece buradaki x'in bir tanesi kaldı. Kök, kök içinde sadece x yazmış oldum. Cevabımız üç çarpı x küp çarpı y üzeri dört kök içinde x şeklinde bulunmuş oldu son şıkkımızda diyoruz. Ve üçüncü soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Dördüncü ve son sorumuza geçiyoruz. Burayı temizledim arkadaşlar. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak kontrolleri sağlayabilirler. Dördüncü soru demiş ki aşağıdaki sayıların katsayılarını karekök içine alınız. Karekök içine alın, alırken karekök dışındaki ifadenin karesini alıp içerideki sayıyla çarpıyoruz. Yani üçün karesini aldığımızda dokuz. dokuz ile on biri çarptığımızda arkadaşlar ne yapar? doksan dokuz, yani bu ifade kök doksan dokuza eşitmiş diyoruz. Burada beşin karesini aldığımızda yirmi beş. yirmi beş ile on yediyi çarptığımızda hemen çarpalım arkadaşlar yazdıktan sonra. yirmi beş ile on yediyi çarpalım. Aşağıda çarpıyoruz. yirmi beş çarpı on yedi. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi. beş kere bir beş, iki kere bir iki. Topladığımızda beş, yedi, beş daha on ikinin ikisi elde var bir. iki bir daha üç, elde yedekledim. dört yaptı. dört yüz yirmi olacakmış kök içerisindeki ifadesi diyoruz arkadaşlar. Devam ettim C şıkkımızla. Buradaki eksiği görmüyorum önce. onun karesini aldığımızda yüz yapar. yüz ile üçü çarptığımızda ne yapar arkadaşlar? üç yüz yapar. Kök üç yüz ifadesine eşit. Şimdi eksiği başına koydum. Eksi kök üç yüz olarak C şıkkımızda ortaya çıkmış oldu. Ç şıkkıyla devam edersem on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dört ile beşi çarpacağız. yüz kırk dört ile beşi çarptığımızda beş kere dört yirminin sıfır elde var iki. beş kere dört yirmi, iki daha yirmi ikinin ikisi elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. yedi yüz yirmi cevabına ulaşmış oldum. Kök yedi yüz yirmi çıktı Ç şıkkımızın cevabı. D'ye geçtiğimizde yine eksi dışarıya bırakıyorum arkadaşlar. on altının karesini aldığımızda on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı idi. iki yüz elli altı ile üçü çarpmam lazım. Çarpalım. iki yüz elli altı çarpı üç.
altı kere üç on sekiz elde var bir. üç kere beş on beş elde altı elde var bir. üç kere iki altı elde eklediğimizde yedi. Kök yedi yüz altmış sekiz cevabına ulaştım. Yalnız işareti unutmuyoruz. Başına koymamız lazım. Eksi kök yedi yüz altmış sekiz olarak bulunmuş oldu. E şıkkına geçtiğimizde yirminin karesi dört yüz çarpı on beş arkadaşlar. dört yüz ile on beşi çarptığımızda ne yapar? on beşe dördü çarptığımızda altmış. iki tane de sıfır, altı bin, kök altı bin cevabına ulaşmış olduk diyoruz. Bu şekilde dördüncü sorumuzdaki ifadeleri de kök içine almış olduk ve elli altıncı sayfayı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.